Bun halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Bun halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış. Bun halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Bun halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış. Bun halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Bun halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış. Bun halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Bun halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış. Bun halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Bun halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış. Bun halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Bun halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış. Bun halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim İman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Buna halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış. Buna halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Buna halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış. Buna halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Buna halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış. Buna halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Buna halkını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış.